Yakın Doğu Üniversitesi kurucu rektörü Dr. Suat Günsel dünya sıralamasında listeye bu yıl 35 Türk'ün içinde girdi.
Amerika'da açıklanan Forbes dünyanın en zenginler listesinde bu yıl 35 Türk var. Listenin zirvesinde ise geçen yıl olduğu gibi teknoloji devi Meksikalı Carlos Slim ve Microsoft'un patronu Bill Gates yer aldı. Forbes Amerika en zenginler listesinde 2012'de giren isimler 7 Mart 2012'de belli oldu. Buna göre Amerikan Mobile Hub'ın Meksikalı patronu Carlos Slim 69 milyar dolarlık geliriyle dünyanın en zengin ismi oldu. Yakın Doğu Üniversitesi Kurucu Rektörü Dr. Suat Günsel, dünya sıralamasındaysa listeye bu yıl 35 Türk'ün içine girdi. Dr. Suat Günsel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tek isim. Türkiye'de 26. Dünya Forbes listesinde 35 Türk ismin içinde yerini alırken dünya sıralamasında 1153. olarak ismini yazdırdı. Yakın Doğu Üniversitesi Kurucu Rektörü Dr. Suat Günsel, Forbes Türkiye'nin bu yıl Zenginler Kulübü listesine de 26. sıradan girdi. Yakın Doğu Üniversitesi Kurucu Rektörü Suat Günsel, Forbes Türkiye'nin en zengin 100 Türk sıralamasında bu yılda milyar dolar barajını aşan isimler arasında yer alıyor. Günsel, böylece Forbes'in açıkladığı Dünya Milyarderler listesindeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetli tek isim olarak da yerini korumuş oldu.